Evet, herkese iyi günler. Şimdi Meryem Hanım otuz dört yaşında, e, evli, e, çocukları var. Hollanda'da yaşıyor. Son altı aydır geçmeyen şiddetli ağrıları var. Bir takım alternatif tedaviler görmüş. Hollanda'da da bu alternatif tedaviler var. Bu alternatif tedavilerden neler gördünüz, ne yapıldı size?
İlaç tedavisi gördüm ilk başlarda. Ondan sonra iğne tedavisi yapıldı ama hiçbir fayda görmedim.
Nereye buhar dediniz, nereye iğne?
Kemikten, belden kemikten girdiler.
Belden girdi.
Yani aynı operasyon gibi. Ama fayda etmedi. Ağrılarım gittikçe şiddetlendi.
Ozon terapisini dediler, yoksa buhar derken belde radyo frekans.
Ee, buhar iğnesi, elektrik iğnesi bilmiyorum.
Bir takım alternatif tedavi yöntemleri uygulanmış, fayda görmemiş.
Hı, evet. Evet.
Tabi orada Hollanda'da, yurt dışında, özellikle Avrupa'da sağlık sektöründe ciddi aksamalar var.
Evet.
Türkiye'deki gibi değil, hemen ulaşıyorlar bize hastalarımız, yani geldiler.
Değil. Evet.
Ameliyatını yaptık dün.
Evet.
İki mesafede bel fıtığı vardı. Mikro cerrahi ile yaklaşık bir buçuk saatlik bir operasyonda iki mesafeyi ameliyatını tamamladık. Nasılsınız bugün ameliyatın birinci günü, nasılsınız?
Evet. Çok şükür iyiyim. Bacak ağrım gitti. Yani en büyük korkum buydu zaten. Ağrıdan o kadar usanmıştım ki. Ama çok şükür bugün güzel bir şeyle uyandım. Ağrısız. Belimde hafif ağrı var. O da normal yani. Çünkü ameliyat.
Ameliyat.
Yani bir sorun yok.
Evet, söylüyoruz hep ağrısız hayat var ama öncelikle doğru tanı. Lütfen bel problemleriniz olduğunda öncelikle ve öncelikle beyin ve sinir cerrahisine gideceksiniz. Oradaki hekim arkadaşlarımız değerlendirecek. Alternatif tedavi yöntemleri var ise de e, biz yönlendireceğiz hastaları. İşte gidin şunları yapın, bunları yapın diye yönlendirmeleri biz yapacağız. Herkese geçmiş olsun, saygılarımla.
Ben memnunum Erkan Bey'den. İnşallah yani tavsiye ederim. Çok da iyi bir doktor.
Ay, çok, çok sağ olun, çok teşekkür ederim, sağ olun.